Hoş geldin Onur.
Ses.
Hoş bulduk.
Hoş
Kimler var?
Ah şimdi.
geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz dostum, çok sağ ol. Sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun ya işte. Ne yapalım abi? Korona günleri böyle işte evde oturuyoruz. Dün biraz bir sürüş yaptık Allah'tan.
Aa süper.
İşte böyle yasak günlerde de motoru yıkıyorum abi. Böyle büyük bir keyifle, tamam mı?
İlk nasıl başladın sen bu işe? Ne zamandı?
Valla ilk ben motor abi, ben geç başlayanlardanım. Öyle daha önceden bir motor geçmişim yok. 2014'te ilk motorumu aldım. Ama tabii motoru almadan önce özel bir hocadan ders aldım. Ondan sonra dedim ki bir Honda'nın eğitimi vardı o zaman. 3 günlük güvenli sürüş eğitimi vardı. Ona gittim ama daha motor falan almadım ben. Ona orada yapabileceğime kanaat getirdim. Ondan sonra bu sefer tabii hangi motoru alayım, ne yapayım diye konuşurken Harley Davidson olur mu? Yani görüntü tabii ki Honda'ya göre veya diğer şeye göre daha çok beğendim. İlk motorumu 2014 senesinde, pardon 2013 senesinde Iron 883 olarak aldım. Bu da Konya gezisinden bir fotoğraf. Iron 883'ü aldım. Çok da sevdim motoru. Hala da çok beğendiğim bir motor. Bir sene kullandıktan sonra aslında hiç satmaya niyetim yokken Bosphorus'tan Bora beni aradı. Dedi,
Bu hikaye çok tanıdık geliyor. Hiç satmaya niyetim yoktu. Çok memnundum. <laughs>
hatta bir arkadaş daha vardı Ramazan. O da aynı motoru almıştı. İkimizin birden motorunu değiştirdi, sattı.
<laughs> Çok güzel.
Başarılı adam.
Ya satmayı düşünür müsün?
Evet, iyi satıcıymış.
Abi düşünmüyorum dedim. Ya dedi Onur dedi, sen dedi büyütelim biraz motoru, şöyle yapalım, böyle yapalım. Sonra dedi bak dedi motoru dedi aldığım fiyatın aynısını geri alacağım dedi. Hakikaten de öyle yaptı. Sattığım kişi de dizi film oyuncusu Özgür Çevik diye bir sanatçı. Bilmiyorum bilir misiniz? Ondan sonra Super Sportster Custom 1200 aldım. Biraz daha arkada çantalar falan. Bu da çok güzeldi. Ama tabii bizim Bora boş durmadı. <laughs> Bu oldu.
Bütün günah keçisi Bora mı şimdi?
Değil, hepsini biraz uğraştı ama yani biraz uğraştı.
Evet.
Evet.
<laughs>
Ultra Limited aldım. 2016 model. Ve şu anda onu kullanıyorum. Çok da memnunum motorumdan.
Bence niye hala bu motora biniyor biliyor musunuz? Bora yok çünkü.
Evet, artık
Ha, Bora yok, evet. <laughs>
böyle başladı abi. Böyle devam ediyor işte. Sizlerle beraber, diğer arkadaşlarla beraber, hep beraber arada buluşuyoruz. Bizim Bahçeşehir grubu var. Bahçeşehir'deki arkadaşlarla takılıyoruz bazen. Öyle geziyoruz.
Sen tek başına da bazen çok böyle alıp başını gidiyorsun.
İyi ediyorsun.
Gidiyorum, bazen gidiyorum. Böyle Saros'a falan gidiyorum. Böyle Tekirdağ'a gidiyorum. Bazen eşimi alıyorum gidiyorum. İşte köfte yemeye gidiyoruz. Oraya gidiyoruz falan. Piknik yapmaya gidiyoruz. Zaten eğer eşler desteklemezse kabusa dönüşüyor abi. O yüzden <laughs>
Evet abi. Kesinlikle.
Onur'la Halkidiki yapmıştık değil mi Onur? Bunlar 3 sene önce mi 4 sene önce miydi?
hatırlıyor musun? Türkiye'ye geldik. Akşam oldu, yorulduk. Oteli de bulamıyoruz, arıyoruz, ediyoruz. <laughs> En sonunda dedik ki eğer bulamazsak şurada bir kenara çek, çimlerin üzerine yatalım demiştik yani.
Yaptığın en uzun sürüş hangisi oldu Onur abi?
Abi en uzun 2 sene önce Prag'a gittik. Prag sürüşü.
Evet.
115. yıl sürüşüydü. Çok da güzel, çok keyifliydi. Güzel de bir sürüş oldu. O en uzun sürüşüm o. Ama bayağı bir gittik. Siz de biliyorsunuz. Gelen o
Tabii o Fırat'ta da beraberdik. Tasos'ta da beraberdik. Değil mi?
güzeldi. Tasos da çok keyifliydi. Bu sene dört gözle bekliyorduk ama işte bakalım nasıl olacak, olacak mı, olmayacak mı? Göreceğiz.
Olmazsa seneye olur. Acısını çıkarırız bol bol. İyi o.
En keyif aldığın hangisi oldu abi? En keyif aldığın?
Abi en keyif aldım diye bir şey yok. Hepsinden keyif aldım. Ama tabii Prag sürüşü oldukça uzun olduğu için daha çok anı birikti. Daha çok arkadaşlıklar pekişti. O yüzden Prag sürüşü güzeldi. Hatta Prag sürüşünden bizim gruptakilerle bizim Mehmet Başkan'dı o zaman bizim road captain. Oradakilerle hala da böyle arada buluşuyoruz, yemeğe gidiyoruz, arada sürüyoruz. Sürme olayı şu anda pek olmuyor gerçi ama ya devam ettirmek lazım ya. Görüşmek lazım, merhabalaşmak lazım. Yani bunları yapmak lazım. Çünkü hakikaten güzel dostluklar oluyor.
Ben seni sosyal medyada da takip ediyorum. Senin çok güzel bir hobin daha var.
Evet.
Bu plaklar var sende. Güzel böyle bir eski, özellikle de hani yol şarkısı olabilecek şeyler. Spotify'da böyle bir yerde bir listen, bir şeyin var mı? Yolda ne dinliyorsun? Ne yapıyorsun? İkisi nasıl böyle çakışıyor? Onu merak ediyorum doğrusu.
<laughs> Ya bu aslında hobi değil, hastalık, öyle söyleyeyim.
Belli.
Yani çünkü bir yere gittiğim zaman biraz çok seyahat ediyorum, yurt dışına gidiyorum. Yani klasik benim yerler vardır. Bazen müşterilerden ilk bir plakçıya giderim ya da Harley Davidson'a giderim. Yani klasiktir bu, hiç değişmez. Tabii plakçıya gidince oradan hani plakları da alıyorum. Beğendiğim türdeki plakları. Topluyorum. Epey bir plağım oldu. Zaman zaman bunları işte sosyal medyada yayınlıyorum. Yani Spotify'da herhangi bir şeyim yok. Ama genelde rock türü, hard rock türü, heavy metal türü müzikler dinliyorum. Bunlar beni mutlu ediyor.
Evet.
Kaç tane plan oldu abi?
Evet, çok.
Abi herhalde bir 500-600 tane falan var şu anda plan.
Of.
Zaten Harley ile ikisi klasik bir şey. Yani böyle çok şey değil. Yani Harley süren adamın böyle bir hobisi olması gayet doğal, öyle diyeyim yani. İkisi de kaliteli işte.
Sağ ol, sağ ol.
Peki Onur, son bir mesajın var mı?
Abi mesajım şu, inşallah şu virüs belasından olarak, dünya olarak kurtuluruz. Tekrar sürüşlerimize başlarız, süreriz. Herkese sağlık diyorum, sosyal mesafeyi koruyun diyorum. Evde kalın diyorum. Budur.
Yani,
Dostum çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz katılımın için.
Bir güzel oldu.
Seni seviyoruz. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Sağ olun. Hoşça
Onurcuğum öpüyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.